Herkese yeniden merhabalar. Ben İpek Eraslan, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün ne yapacağız derseniz, elimizde kalmış böyle ya sıkıldığımız ya da eskimiş olan kıyafetleri bu sezonun trendlerine nasıl uydurabiliriz? Nasıl böyle değiştirip farklı hale getirebiliriz? Boşu boşuna para harcamak yerine çok küçük maliyetlere bambaşka şeyler elde edebiliriz. Birazcık onların tiyolarını vereceğim. Aslında kendim için yapmak istediğim şeyleri sizlere sordum. Hani sizler de görmek ister misiniz diye. Bana o kadar çok evet yanıtı verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İlk başta şimdi yapacağım şeyler çok küçük maliyetli şeyler ama böyle farklı, tamamen değişik şeyler elde edeceğiz. İki tane beraber yapacağız. İki tane Do It Yourself projesini. Geri kalanlarını ise sizlere sadece göstereceğim. Hani şunu şöyle yapmıştım size de fikir olsun diye. Evet, o zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle sizlere göstermek istediğim şey bu benim yaptığım, bu H&M'den 40 liraya aldığım bu babeti birazcık işleyip yapmak istediğim şey bu Miu Miu'nun şurada gördüğünüz fotoğraftaki babetleri, bu balerina babetleri biliyorsunuz çok trend şu aralar. Kendimce bir uyarlamak istedim açıkçası. Babetlerin bu kısımlarına küçük şu taşlardan ekledim. Yani bunlar demir parçalar. Ben demir olmasını istedim. Özellikle bu şekilde, bilmem netliyor mu şu anda. Demir parçaları böyle buralara ekleyerek diktim. Böyle bildiğiniz siyah dümdüz bir iplikle diktim. Taşlar ekledim. Ve sonrasında da bir tuhafiyeye gittim. Ve ben böyle pötü kareli kurdeleler aldım ve bunu ayaklarıma dolayarak bu Miu Miu babetlerini elde ettim aslında. Fotoğrafta da gördüğünüz üzere çok çok güzel duruyor ayakta. Ben çok hoşuma gitti benim. Çok beğendim. Eğer ki derseniz ki ben bu kadar iddialı bu kurdelelerden istemiyorum derseniz böyle siyah dümdüz kurdelelerle de ayağınızı bağlayabilirsiniz. Şık duracağından emin olabilirsiniz. Sizlere daha önceden işlediğim bu ceketi göstermek istiyorum. Ben bu ceketten çok sıkılmıştım ve kendi kendime bir iş yapmak istedim açıkçası ve bu şekilde böyle, bilmem görünüyor mu oradan, farklı farklı materyallerle bu şekilde ceketimin yakalarını işledim ve normal olağan olan ceketten farklı bir şeyler yaratmaya çalıştım. Çok da farklı oldu bence. İlgi çekici oluyor. Herkes soruyor falan nereden aldın ceketini diye. Ben yaptım diyorum. Hiç kimse inanmıyor falan. Dediğim gibi yine de farklı bir ceket elde etmek isterseniz böyle de bir fikrim var. Bugün ne yapacağız derseniz biz işte buradaki bu büyük büyük kocaman kocaman yine tuhafiyeden aldığım pullarla Şöyle göstereyim. Renkleri ben seçtim bu arada. İstediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Bu renklerde sorumlu değilsiniz. Bunlarla ne yapacağız biliyor musunuz? Bu bomber ceketi birlikte işleyeceğiz. Umarım güzel olur. Umarım hoşunuza gider. Ben bir an önce başlamak istiyorum. Çok çok merak ediyorum sonucunu. İlk önce bu desenli olan yerleri kapatmakla başlayacağım açıkçası. Çünkü buralara yetmezse bile sadece burada pullar olsun istiyorum en azından. Önce bomber ceketimin fermuarını kapatarak yapacağım ipek derseniz ben bir silikon tabancası kullanacağım bu işlemi yaparken. Pullarımı alacağım ve silikon tabancamdan birazcık silikon sıkıp pullarımı üstüne yapıştıracağım. Bırakmayın ki yapıştığından emin olun. Pullar büyük olduğu için ne kadar çok alana silikon yapıştırırsanız o kadar sağlıklı bir tutunma yaşarsınız. Bitiremedim ama yani daha doğrusu ben bunu bu kadar yapmayı planlıyordum ama galiba ben bu işi çok sevdim. Tamamına şöyle şu kısmın tamamını işlemeyi düşünüyorum açıkçası. Pulları çok sevdim ben bu işi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sadece çiçek kısımlarını kapatarak başladım ama sizler mesela bir cep kısmı olabilir. Cebin üstünü tamamen yapabilirsiniz. Veya yine böyle benim gibi aplikeleri kapatabilirsiniz. Size kalmış. Açıkçası bence hem trende çok uygun hem de çok şık duruyor bence. Üstünde kalan bu ip şeklindeki bu silikonlara aldanmayın. Onları süpürgeyle çekebilirsiniz. Umarım bu hoşunuza gitmiştir. O zaman hemen diğer do it yourself fikrime geçiyoruz. Göreceksiniz ki Zara çok güzel böyle piercing detaylı pantolonlar yaptı. Ben de onların bir benzerini yapmak istiyorum açıkçası ama ben birazcık daha fazla iş yapmak istiyorum. Onun için yine tuhafiyeden böyle halkalar aldım. Siz daha büyüklerini alabilirsiniz. Ben küçükleri bulabildiğim için böyle küçükleri aldım. Çok kolay, açması da çok kolay bunları. Bu şekilde çok rahat piercing işlemek inanın bana çok güzel duracak. Umarım beğenirsiniz ve giymek istersiniz böyle bir şeyi. Sadece çok derine inmemeye çalışın çünkü bacak kısmınız geçecek oradan. O kadar derine inmeyin derim. Sadece bu dikiş kısmından yaparsanız kesinlikle sizi rahat ettirecek güzel bir trend ortaya çıkarabilirsiniz.
Ve bakın kendi kendimize bir piercing detayı yapmış olduk. Dediğim gibi çok fazla derine inmezseniz bunlar da böyle çok tatlı bir şekilde duracaklardır. Bu şekilde ikinciyi de yerleştirdim. Sıra sıra üçüncüyü de geçeceğim şimdi. Veya bunları bu şekilde paçalara da ekleyebilirsiniz. Evet, bitmiş bir paçamızın hali bu şekilde şekli. Ha, isterseniz paçayı işleyebilirsiniz. Şu şekilde duruyor. Bence çok cool duruyor ve bu senenin trendlerine de gayet uygun bu piercing detayları. Böyle dediğim gibi bu şekilde de yukarı doğru çıkabilirsiniz isterseniz ama isterseniz bu şekilde paçalara da yapabilirsiniz. İnanılmaz derecede basit ama inanılmaz derecede de farklı. Hani daha bir şey göstermem gerekirse o da tabii ki bu askılar. Bu sene bu desenli askılar Gucci'nin çıkardığı çantaları süslüyordu. Fendi, Gucci. Bu markalarda bunları bol bol gördük. Ben de bu çiçek desenlerini üstüne ekledim. Çiçekler kestim. Üstlerine taşlar yapıştırdım ve ben de aslında onlara benzer bir böyle bir askı oluşturmuş oldum. Dümdüz bir çantanızı bu şekilde askılarla renk farklı bir hale de getirebilirsiniz. Bu da size son tüyom olsun. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım aralarından yapmak istediğiniz fikirler olmuştur. Sizlere farklı farklı do it yourself fikirleri vermemi istiyorsanız aşağı yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Benim yapmamı istediğiniz farklı do it yourself fikirleriniz varsa onları da mutlaka bekliyorum elbette. O zaman videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmak için birazdan şurada çıkacak yuvarlak butona basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.